Rahatsızdı bildiğiniz gibi ve bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi diletelim. Sağlıklı bir şekilde maç sonunda açıklamalarda bulundu. Evet, haftanın son karşılaşmasıydı. Şampiyonluk yarışı açısından da aynı zamanda ligde kalma mücadelesi adına da son derece önemli bir maçtı. Başakşehir, son şampiyon Başakşehir ligde kalmaya çalışıyor. Fenerbahçe ezeli rakibi Beşiktaş'ı ve aynı zamanda dünü galibiyetle kapatan Galatasaray'ın içinde yer almış olduğu bu zirve mücadelesinde bu şampiyonluk yarışındaki iddiasını devam ettirmek istiyordu. Bugünkü nefes kesen bu karşılaşma iki bir Sarı lacivertlerin üstünlüğüyle tamamlandı. on sekizinci dakikada Ömer Ali'nin attığı gol ve bu gole karşılık Szalai ilk yarı bitmek üzereyken kırkıncı dakikada cevap verdi. Fenerbahçe elli yedinci dakikada Pelkas'ın attığı güzel golle durumu iki bir yaptı. seksen yedide bir penaltı, Harun'un Gulbrandsen'e yapmış olduğu müdahaleyi Cüneyt Çakır penaltı olarak değerlendirdi ve Edin Visca penaltıyı değerlendiremedi. Harun gole izin vermedi ve maç Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğüyle tamamlanırken altmış ikinci dakikada da ikinci sarı kartı gördü Mahmut. Son yarım saatlik bölümü Medipol Başakşehir'in on kişi oynadığını da hatırlatalım. Özetin içerisindeki tüm pozisyonları değerlendireceğiz. Hakem kararları ile ilgili olarak golden önce faul var mı? Mahmut'un Ozan'a yapmış olduğu ilk sarı kartta bir kırmızı kart gerekir mi? Mahmut'un gördüğü ikinci sarı kart, penaltı pozisyonu, bunları değerlendireceğiz. Maçı konuşacağız. İzleyicilerimiz de Pazar Stadyum etiketine yazabilir. Voley'de de anketlerimiz var, katılım sağlayabilirsiniz. Ali Gültiken, Ayhan Akman ve Tümer Metin'den önce manşetleri alalım. Sonra maçı yavaş yavaş yorumlayalım.
Harun'dan Karun hazinesi gibi kurtarış.
Ayhan Akman,
Penaltı canavarı Harun.
Tümer Metin,
Gecenin baş kahramanına ben de bir ithafta bulunayım. Hayat verdi.
Harun için diyorsunuz.
Harun için.
Evet. Harun'u Bursaspor'da oynadığı dönemlerde kurtardığı penaltılarla biliyoruz zaten. iki bin on dört iki bin on beşten bu yana yirmi üç penaltı karşısında onuncu kurtarışını yaptı ki onun üstüne de yok. Bugün penaltının içinde yer alan isim oydu ama kurtarışıyla birlikte üç puanı da haneye yazdıran isimdi. Altay'ın sakatlığı nedeniyle kaleye geçti uzun bir aranın ardından ve bugün de Harun tabii ki manşetlerin içerisinde yer alan isim oldu. Tümer Metin, maçın devre arasında birlikteydik. Çok fazla pozisyon yoktu ilk yarı itibariyle aksiyon açısından.
Evet.
iki gol vardı gerçi ama ikinci yarı sanki daha kıran kırana, daha hareketli bir maça sahne oldu.
Devre arasına, devre arasına kadar olan bölümü şöyle derleyelim. Ee, Fenerbahçe'nin daha önceki haftalarda yaptığı duran top organizasyonundan kalesinde gördüğü tehlikelerden bir benzer pozisyon yine kalesinde Ömer Ali ile golü gördü. İlk yarının sonuna doğru bir on beş dakikalık bölümde tempo yaptığını, topa sahip olduğunu, atak devamlılığı sağladığını, ona rağmen çok pozisyon üretemediğini söyledik Fenerbahçe'nin. Ama içeriye bir bir gitmek bir duran top sonrası içeriden daha ümitli, daha özgüvenli çıkmayı sağlar büyük takımlarda. Orası avantaj olduğunu söylemiştik. İkinci yarı daha derli toplu gördüğümüzü söyleyelim Fenerbahçe'yi. Ee, ama e, oyunun belli başlı kırılma anları da var. Yani mesela Mahmut'un atılmasından sonra Pelkas'la bulunan gol, Pelkas'la bulunan gol elli yedi.
elli yedi. Tam onun öncesinde.
Ya Pelkas'la bulunan gol, sonra Mahmut'un atılması, tamam mı?
Gol attı. Evet.
Şampiyonluğu oynayan takım sahanın içinde de Emre Hoca'nın tercihleri topu tutan, rakibe vermeyen, topun arkasından koşmayan oyuncu tercihleri var ise, hatta Pelkas'ın golünden hemen sonra biraz Uğur'la Visca ile gelmeye başlamışlardı sağ taraftan. Caner'i çıkarıp Novak daha defansif bir oyuncuyu, ee, Gustavo'yu da orta sahayı biraz tutarım diye Mert'in yerine alıp hem skoru tutayım hem topu tutayım isteğiyle yapılan değişiklikler.
Gustavo'yu da Mert'in yerine aldı. Sarısı vardı.
Değişikliklerde doğru değişiklik olarak nitelendirdik yapıldığı dakika. Ama oyunun gidişatı öyle göstermedi. Hem verilen pozisyon, ya pozisyon yok ama topa topu verdikleri anlar var Fenerbahçe'nin iki birden sonra. Şimdi şu ol,
Biraz geçen Gaziantep maçına anımsattı değil mi?
orada da oldu oyunun son bölümü için.
Evet.
Şimdi skoru koruma sevdası o bir klişe. Oraya hiç girmeyelim. Orası bir klişe. Çünkü sahada tercih ettiğiniz oyuncular zaten topa sahip üzeri, topa sahip olmak üzere tercih ettiğiniz oyuncular. Gustavo'nun, Sosa'nın, İrfan Can'ın, Ozan'ın aynı anda sahada bulunduğu, Pelkas'ın aynı anda sahada bulunduğu bir beşlide Fenerbahçe'nin topu vermemesi lazım. Skoru yakalamışken, rakip bir on kişiyken. Sonraki bölüm skoru koruma sevdası olabilir. Oyunun son dört beş dakikası. Orada da e, pozisyon vermedi Fenerbahçe ama bir tane derin top, Harun'un yaptığı hata, yaptığı penaltı, istatistiği sen verdin. Zaten karşı karşıyalarda sıkıntısı olan, Altay'a oranla sıkıntısı olan ama penaltılarda çok yüksek yüzdeyle oynayan bir kaleci. Harun hayat verdi. Hepimizin manşetleri Harun üzerinden döndü. Hakikaten kırılma anlarından bir tanesidir.
Hı hı.
Visca topu ağlarla buluştursa Fenerbahçe için başka bir şey konuşuyor olacağız. Yani iki puan bay geçeceğim bir hafta.
İki puan gitmiş olacak. Haftaya bir de içinde e, şimdi evet.
O yüzden kıymetli bir üç puan. Her ne kadar Başakşehir'in ligdeki konumu zor olsa da seni arkasından koşturabilecek ayaklara sahip. Yani topa sahip olabilen, arkasından Aykut Hoca da biraz daha diri tutayım orta sahayı diye daha mücadele eden, daha sürtünebilen bir takımla çıkmış. Topa da sahip oldular. Mesela Fenerbahçe'nin son iki üç maçta Emre Hoca ile değişen topu geri kazanma süresi bu maçta düşük olacağını düşünüyorum. Başakşehir biraz daha rahat çıktı oraları. Ama günün sonu çok kıymetli bir üç puan bay haftası öncesi. Ee, devam dedi Fenerbahçe. Altay'ın yokluğu nasıl bir soru işareti olacak? Harun'un yaptığı hata kendi tarafından kapatılması hikayeyi tamamlar vaziyete getirdi.
E, önemli bir üç puanla kapattığını söyleyelim Fenerbahçe'nin haftayı.
Fenerbahçe dış sahada aynı zamanda ligin en başarılı takımı. on yedinci maçını oynadı değerli izleyiciler ve bugün kırkıncı puanını hanesine yazdırdı. Bir mağlubiyeti var, o da Gaziantep deplasmanında. Onun üzerinden on maç geride kaldı. yedi galibiyeti ve üç beraberliği var. Bu bin dokuz yüz aynı zamanda doksan beş doksan altı doksan yedi sezonunda dış sahada on maç yenilmemişti Fenerbahçe. Şimdi Bay'ın ardından Kasımpaşa, sonra Alanya deplasmanına gidiyor. Alanya deplasmanında eğer Fenerbahçe kaybetmezse kendi tarihi adına, lig tarihi adına bir rekor kırmış olacak böylelikle. on bir maç yenilmemiş olacak. Tabii yorumcularımız tam e, değerlendirmeyi yapmaya başladıklarında ben de şöyle bakıyordum. En son dış sahada acaba hangi takım bu kadar puan topladı diye. iki bin on iki bin on bir sezonunda on yedi maçı hesaba katıyoruz. Bugün itibariyle normal bir sezon olsa on yedinci maç son deplasman maçı oynamış olacak zaten. Hı hı. otuz dört hafta üzerinden. iki bin on iki bin on birde kırk iki puan toplamış Trabzonspor. En başarılı, en son şu an için itibariyle Trabzonspor. Fenerbahçe'nin tabii bir maç fazla olarak e, puanı geçme ihtimali var ama maç sayısı itibariyle iş değişiyor. Fenerbahçe iki bin beş iki bin altı sezonunda otuz sekiz puan almış en son deplasmanda. doksan beş doksan altıda ise kırk bir puan kaydetmiş. Şu ana kadar ben doksan seksen sekizlere kadar indim. kırk üç puan Beşiktaş'ın da on yedi maç üzerinden şu ana kadar karşılaştığım en fazla dış saha performansı on yedi maç üzerinden bunu görüyorum. Bakalım bu seri ne kadar devam edecek? Ee, Ali Gültiken sizinle devam edelim.